Biraz elimizden gidiyor gibi değil, üretim alanları açılmaya başladı. Ama kalitemizde bize yarışacak bir Türkiye'de üretim alanı yok. Kalibremizde, kalitemizde. İnşallah hep diyoruz yani bu olumsuzlukları da önlem alındıktan sonra üretici kaliteli kirazı iyi bir şekilde üretir. Değerini bulduktan sonra üretime devam eder ama son yıllarda zor.
Ya zaten kış boyu da şunu konuşmadık mı? Yani yayın öncesi de sizle biraz sohbet ettik. Ekonomi zaten birçok kesimin belini büküyor. Ama üreticinin çok daha farklı anlamda belini büküyor. Daha yazın alacağı hasadı parayı o peşinen kışın ödemeye başlıyor.
Aynen.
Bir de işte mazot gibi, gübre gibi yani ithal ürünleri olduğu için bunun giderleri hem öngörülemiyor ya da çok ciddi rakamlar ödemek zorunda kaldı çiftçi. Şey de belli değil. İşte satıp satabilecek mi? Kaça satacak? Orada çok ciddi bir muamma var.
Topluca da belli değil.
Ürünü alabilecek mi? Bakın işte yağmur vurdu, ne oldu?
Piyasa oluşacak mı? Bunlar hepsi birbirine etki.
Tabii bir sürü soru işareti.
Yani hep bunlar ama bilinen bir şeyler. Yani yeni olan bir, yani bu yıla has bir olan bir yıllardır konuşuluyor. Yani mazot, ilaç ve gübrenin girdi maliyetlerinin yüksek olması. Yani bizim ayrıca işçi maliyetimiz çok yüksek. Yani bugün erkenci kirazın dalımında kalmasının tek sebebi toplama maliyetini kurtarmaması.
Hmm.
Yani diğer girdileri onlar şeye bakmıyoruz. Yani Kemalpaşa'da 10 lira 15 lira kiraz satıldı. Yani bugün İzmir'deki marketlere baktığımızda fiyatları yüksek değil. Tüketiciler bunlar söylüyorlar ama dile getiriyorlar ama sahaya geldiğinizde, pazar yerlerine geldiğinizde fiyatların ne kadar dip olduğunu, yani bu işlerin bu rakamlar yapılmayacağını tüketici anlar.
Tabii. Ya şimdi geçen hafta mesela pazarda ben kilosu 50 liraya aldım kirazı.
Yani arada şey çok yüksek.
Birkaç gün önce de bir markette gördüm kilosu 100 lira. 99.90 yazmışlar hatta.
Yani sizin o pazarda gördüğünüz 50 liralık kiraz Kemalpaşa'da 15 lira.
Hmm.
Yani arada çok büyük bir şey var. Yani şu anda mesela ihracat kirazı dün 75-80 lira civarındaydı. Sağlam, sorunsuz kiraz. Yani o kiraz İzmir'de satıma gelmiyor. Direkt ihracata gidiyor veyahut da lüks manav, lüks otellere, öyle yerlerde değerlendiriliyor.
Hı hı.
Çünkü 70-80 lira aldığın kirazı bugün markette 200'den aşağı bir etiket koymuyorlar.
Tabii. Doğru.
Yani o rakama da tüketici de yanaşmıyor yanına.
Bu rakamlar da her belirlendiğinde yıllardır konuşuruz ya. Tüketici mutsuz, üretici mutsuz, bu fiyatlar neyin nesi diye.
Aynen. Aynen. Ya arada mutlu olanlar, arada bu işi yapanlar.
Bunu da bir türlü çözemedik.
Çünkü hiç kimse zararına bu işi yapmıyor. Yani üreticiye baktığında zararına bir üretim yapıyor. Çünkü başka bir şansı yok. Ha başka bir şansı yok da artık kiraz üretiminin de dışına çıkmaya başladı Kemalpaşa'da üretici. Alternatif ürünlere yönelmeye başladı.
Hı hı.
Son yıllarda kayısı üretim alanlarımız çoğalmaya başladı. Şeftali üretim alanlarımız çoğalmaya başladı. Ya bu da nedir? Maliyet kiraza göre daha düşük olduğu için. Yani biz diyoruz şimdi Kemalpaşa denildiğinde kirazıyla anılıyor. Kirazı akla geliyor diyoruz.
Hı hı.